Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere iftar için çok güzel bir tarif yapacağım. Benim oğlumun isteği üzerine bir ay önceden siparişi verdi bunun. Ama tabii ki ben ona sürpriz yapacağım. Yapacağımı söylemedim. Yemeklerde çok seçici. O yüzden bu yemeği çok seviyor. Şimdi burada patlıcanlarım var. Kapya biber, çarliston biber, soğan, sarımsağım var. Tabii ki bunları ne kadar kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım. Burada da mantarlarım var. Tavuk göğsü var. Bunu ben aldığım yerde doğrattırdım. Ama maalesef çok büyük doğramışlar. Bu şekilde tekrar doğrayacağım bunları. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Önce patlıcanlarımdan başlayacağım soymaya. Patlıcanlarımı yıkadım. Sulanmasın diye tekrar yıkamayacağım. Şimdi sayın takipçilerim, mantarlarımı güzelce soydum. Bunları yıkamayacağım. Çünkü gerçekten mantar yıkanınca bozuluyor. Şimdi patlıcanlarımı soydum ve bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bugün yaptığım tarif tam yedi kişilik. Siz eğer daha az yapmak istiyorsanız bunu yarı yarıya düşürebilirsiniz. Ben yedi tane patlıcan, yani yedi kişilik yapıyorum. Siz kaç kişilik yapmak istiyorsanız sayıya göre patlıcanı alın. Çünkü her bir patlıcandan iki tane kebap çıkıyor. Şimdi patlıcanlarımı doğradım. Üzerine iki çay kaşığı tuz atıyorum. Patlıcanlarımı suyu çıkması için iyice her tarafa tuz gelecek şekilde karıştırıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, patlıcanlarımı bu şekilde bir süzgecin içine koydum. Eğer suyu süzülürse bu şekilde bir kenara alıyorum. Şimdi biberlerimi temizleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Biberlerim acı değil tabii ki. Şu sarımsaklar çok ufak. O yüzden bu şekilde doğrayacağım. Şimdi sayın takipçilerim, tavuk etini doğrayacağım. Göğüs tavuk eti. Özellikle tavuğun göğsünden kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Patlıcanlar suyu bu kadar çıktı. Havlu peçeteyle bu şekilde kurutacağım. Şimdi sayın takipçilerim, tavamı ocağa koydum. Altını açtım. Tavam ısındı şu an. Şöyle biraz zeytinyağı koyacağım.
Ve bu şekilde patlıcanlarımı kızartacağım. Çok az bir yağla. Bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim bu kadar yeterli. Böyle havlu kağıdın üzerine alıyorum. Şimdi bunlar burada pişerken iç malzemesini hazırlayacağım. Tenceremi ocağa koydum, altını açtım. İçerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı dolusu saf tereyağı ilave ettim. Şimdi tencereme soğanları ekliyorum. Şimdi soğanlarımı üç dört dakika böyle kavurdum. Şimdi biberleri ekliyorum. Şimdi içerisine iki çay kaşığı tuz ekledim. Ve soğanlarımı yumuşamasını sağlayacağım. Şimdi üzerini kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, biberlerimiz, soğanlarımız güzelce sotelendi. Şimdi içerisine mantarları ekliyorum. Ve şimdi mantarla soteleyeceğim biraz. Şimdi sayın takipçilerim, mantarlarımı da iki üç dakika soteledim. Şimdi tavuk etini ekliyorum. Tavuk etiyle soteleyeceğim. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, beş altı tane kuru kekik, sadece aroma vermesi için. Bunu da üfeleyip bu şekilde içerisine ekliyorum. Tavuk etini koyduktan sonra kapağı kapatmıyorum sulanmasın diye. Biliyorsunuz tavuk eti çok çabuk pişen bir et. O yüzden tavuk etini en son koydum. Ama kesinlikle kırmızı ette böyle olmaz. Önce eti pişirmemiz gerekiyor. Sarımsakları en sona bıraktım. Tam bir baş sarımsak ekledim. Aroması daha çok olması için. beş altı dakika soteledim. Yeterli bu kadar. Zaten fırında pişecek bunlar. Kapattım. Şimdi biraz dinlensin. Yapmaya geçeceğim. İç harcımız ılıdı biraz. Bu şekilde patlıcanlarımı koyuyorum ve bu şekilde kapatıyorum.
Şöyle domates üzerine koyuyorum ve kürdanla batırıyorum. Ve inanılmaz bir güzellik. Buyurun sayın takipçilerim. Bu şekilde borcama diziyorum. Şimdi sayın takipçilerim, islim kebabımız şu an hazır. Yaptım. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ve üzerine böyle bir buçuk su bardağı su ilave ettim. Bu şekilde tam bir buçuk su bardağı üzerine döküyorum bu şekilde. Ve yüz doksan derece ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyorum. Şimdi kebabımız, islim kebabımız yeni fırından çıktı. Şimdi sizlere sunum yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Karabiberimiz pilavımızın üzerine bu şekilde. Maşallah, berekallah. Sayın takipçilerim, mutlaka bu tarifi deneyin ve bu lezzeti tadın diyorum. İnanılmaz güzel bir iftar yemeği. Sayın takipçilerim, yemeğimizi test edeceğim. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Lokum gibi olmuş inanın ki sayın takipçilerim. Hatta şöyle bölebilirim size ortadan. Bu şekilde. Buyurun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum herkese. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.